Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ikinci sınıf uzunluk ölçme problemlerini çözeceğiz. Bir önceki dersimizde sizlere uzunluk ölçme konusunu anlatmıştım. Şimdi sıra problemlerini çözmekte. Birinci soruyla başlayalım. Bir adımı sekiz santimetre olan bir kuşun yuvası ile konduğu dal arası altı adımdır. Kuşun yuvası ile dal arası kaç santimetredir? Şimdi bir adımı ne kadarmış çocuklar? Şöyle bir adımını düşünelim. Bir adımı sekiz santimetreymiş bu kuşun. Yuvası ile konduğu dal arası ise altı adımmış. Şurası yuvası, burası da konduğu dal. Aradaki mesafe altı adımmış. Biraz önce bir adımı yazmıştık. Bir adım sekiz santimetre ise altı adım bulmak için ne yapmam lazım? Ya altı tane sekiz toplamam lazım ya da kısa yoldan ne yapmam lazım? altı kere sekiz kırk sekiz santimetre demem lazım. İkinci soruya bakalım. Sıramın boyu altı karıştır. Eni ise boyundan iki karış kısadır. Sıramın eni ile boyu toplam kaç karıştır? Hemen çizelim. Sıramızı çizelim. Evet, altı karışmış. Burası da iki, iki karış kısaymış boyundan. Yani altı eksi iki eşittir. Ne olacak çocuklar? dört karışta eni olacak. E, sıramın eni ile boyu toplam kaç karıştır diye sormuş. altı karış boyuydu. dört karışta enini bulduk biz. Toplam altı ile dördü toplarsam on karış bulmuş olurum. Üçüncü sorumuzu okuyalım. Ahmet'in odası ile salon arasındaki uzaklık on, on iki metredir. Ahmet odasından salona iki kez gidip gelince kaç metre yol yürümüş olur? Evet, şurası Ahmet'in odası olsun çocuklar. Burası Ahmet'in odası olsun. Burası da salon olsun. Aradaki uzaklık ne kadarmış? on iki metreymiş. Şimdi Ahmet bir gidiş gelişine ne kadar yol yürür? Önce onu bulalım. Bir gidiş gelişine ne yapacak? on iki metre gidip on iki metrede ne yapacak? Geri dönecek. Yani bir gidiş gelişinde toplam yirmi dört metre yol gitmiş olacak. Bize ne demişti? Salona iki kez gidip gelince kaç metre yol yürümüş olur demişti. Ne yapacağım o zaman? iki tane yirmi dördü toplayacağım ve dört, dört daha sekiz, kırk sekiz metre yol gitmiş olacağını, yol yürümüş olacağını bulacağım çocuklar. Dördüncü sorumuza geçelim.
Didem'in bir karışı yirmi üç santimetredir. Demet'in bir karışı ise Didem'in karışından on iki santimetre kısadır. Demet ve Didem'in karışlarının toplamı kaç santimetredir diye sormuş. Didem'in bir karışı kaç santimetreymiş? Ne yapıyorduk toplum problemleri çözerken çocuklar? Bize verilenler ne? Bizden istenenler ve çözüm yolu ne? Onu buluyorduk. Bize verilenler ne? Didem'in bir karışının yirmi üç santimetre olduğu ve Demet'in bir karışının da on iki santimetre olduğu, Didem'in karışından on iki santimetre kısa olduğu. O yüzden önce ne yapacağız? Demet'in karışının ölçüsünü bulacağız. üçten iki çıktı bir, ikiden bir çıktı bir. Demek ki çocuklar Demet'in e, karışının ölçüsü kaç santimetreymiş? on bir santimetreymiş. Problemin birinci aşamasını çözdük. İkinci aşaması ne olacak? Ne demişti bize? Demet ve Didem'in karışlarının toplamı kaç santimetredir demişti. E Didem'in karışını zaten biliyoruz. Başta vermişti. yirmi üç santimetreydi. E Demet'inkini de biz bulduk. on bir santimetre. Toplarsak ikisini ne olacak çocuklar? otuz dört santimetre ikisinin karışlarının toplamı olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Elimdeki defterlerden birinin boyu on sekiz santimetre. Diğerinin boyu ise otuz beş santimetredir. Defterlerimi uç uca koyduğumda toplam uzunlukları kaç santimetre olur demiş. Evet, on sekiz santimetrelik defterin ucuna ne yapacakmışız? Boyu otuz beş santimetre olan defter ekleyecekmişiz. Yani şöyle bir durum olacak çocuklar. Şimdi burada bir defter var. Burası on sekiz santimetre. Kısaltmasını kullanıyorum C M. Buraya bir defter daha ekleyeceğim. İşte bunun da uzun boyu otuz beş santimetreymiş. Bize neyi sormuş? Uç uca eklediğimizde toplam uzunluk ne kadar olur diye sormuş. Burada sadece toplama işlemi yapacağız. beş, sekiz daha on üç. on üçün üçü elde var bir. bir, üç daha dört, bir de elde beş. Toplam çocuklar neymiş? elli üç santimetreymiş. Altıncı sorumuza bakalım. Süheyla Hanım yetmiş sekiz metre kumaşın önce yirmi üç metresini sonra on yedi metresini kullandı. Geriye kaç metre kumaş aldı? Çocuklar biz bu soruyu iki şekilde yapabiliriz. Önce şöyle yapabiliriz. Başta yetmiş sekiz metre kumaşımız vardı. Önce yirmi üç metresini kullanmış. Ne yapacağız? Kullanmak demek ne demek? Kumaşımın eksilmesi demek, azalması demek, yani çıkarma işlemi demek. Evet, hemen çıkarma işlemini yapıyorum. sekizden üç çıktı beş. Onlar basamağı da beş. Evet, yirmi üç metreyi kullandıktan sonra çocuklar ne kadar kumaş kalmış? elli beş metre kumaş kalmış. Sonra on yedi metresini de kullanmış. Yani bu kalan kumaştan on yedi metre daha kullanmış. Evet, onu da çıkaralım. beşten yedi çıkmaz. on beşten yedi çıktı, sekiz kaldı. dörtten bir çıktı, üç kaldı. Evet çocuklar, geriye kalan kumaş kaç metreymiş? otuz sekiz metre. İsterseniz bu yolu kullanabilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Önce kullanılan, iki defa kullanılmıştı ya kumaşlar. Onları toplarsınız. Yani ben kaç metre kumaş kullandım? yedi üç daha on sıfır elde var bir, iki bir daha üç, bir de elde dört. kırk metre kumaş kullanmışım. Başta ne kadar vardı benim kumaşım? yetmiş sekiz metreydi. E, kullandığımı şuraya yazayım. Kullanılan kumaş. Başta yetmiş sekiz metre kumaşım vardı. kırk metresini kullanmıştım. Ne olacak çocuklar? Geriye otuz sekiz metre kumaşım kalacak. Yani size hangisi daha basit geldiyse o yöntemi kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, geldik yedinci soruya. Yağmur'un boyu seksen bir santimetredir. Kardeşi ise Yağmur'dan otuz sekiz santimetre kısadır. Yağmur'un kardeşinin boyu kaç santimetredir? Kısa demek ne demek çocuklar? Daha az demek. E, demek ki Yağmur'un kardeşinin boyu Yağmur'dan daha az, daha e, az ölçü demektir. E, yani hangi işlemi yapmam gerekiyor buradan yola çıkarak? Çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Yağmur'un boyu ne kadardı? seksen bir santimetreydi. otuz sekiz santimetresini çıkartırsam, evet birden sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk kaldım. on birden sekiz çıktı. üç. yediden üç çıktı. dört. Demek ki çocuklar Yağmur'un kardeşinin boyu da kırk üç santimetreymiş. Sekizinci sorumuza bakalım. Bir ataşın uzunluğu üç santimetredir. sekiz ataşın uzunluğu otuz santimetreden kaç santimetre kısadır diye sormuş. Evet, bir ataşın boyu üç santimetre ise sekiz ataşın boyunu bulmak için ne yapacağım? üç ile sekizi çarpacağım. üç kere sekiz yirmi dört santimetredir diyeceğim. Bize neyi sormuştu? otuz santimetreden kaç santimetre kısadır diye sormuştu. Evet, otuz santimetreden yirmi dört santimetreye çıkarırsam çocuklar altı santimetre daha kısadır diyebilirim. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bir tavşan on altı santimetre zıplıyor. Bu tavşan dört defa zıplarsa kaç santimetre yol almış olur? Çocuklar, bir tavşan ilk zıplayışında kaç santimetre yol alıyormuş?
on altı santimetre yol alıyormuş. E bundan dörder defa yapmasını istemiş. O zaman bir defa on altı ise ne yapacağım çocuklar? İstersem dört tane on altıyı toplayabilirim. Ya da kısa yoldan ne yaparım? Toplamanın kısa yöntemi çarpmayı kullanırım. on altı ile dördü çarpıyorum. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, iki daha altmış dört santimetre yol almış olur. Evet, son sorumuza geldik. Babamın bir karış uzunluğu yirmi iki santimetre. Benimki ise on bir santimetredir. Ben bir sıranın uzunluğunu on karış olarak ölçüyorsam babam aynı uzunluğu kaç karış olarak ölçer? Şimdi bununla da ilgili size iki yöntem göstereceğim ama önce şunu bir anlayalım. Babamın bir karış uzunluğu yirmi iki santimetreymiş. Benimki ise on bir santimetreymiş. Kimin karış uzunluğu daha büyük? Tabii ki babamın karış uzunluğu daha büyük. Buradan yola çıkarak şöyle diyelim, önce babamın karış uzunluğuyla benim karış uzunluğum arasında bir oran var mı? Ee, bir ilişki var mı? Ona bakalım. Evet, babamınki yirmi iki santimetreydi. <clears throat> Benimki on bir santimetre. yirmi ikiyi on bire bölersek çocuklar iki kere bir iki, iki kere bir iki. Demek ki babamın karış uzunluğu benimkinin tam iki katı büyüklükte. Yani ben bir sırayı on karışta ölçeceksem babam daha az ölçecek. Ne demiştik? Ee, uzunluk ölçme birimi büyüdükçe ölçme sayısı azalır demiştik. Hemen buraya da not yazalım. Uzunluk ölçme birimi büyüdükçe ölçme sayısı azalır. Yani büyük olan karışta, şimdi şöyle düşünün çocuklar. Benim elim sizinkinden büyük. Ben bir, iki seferde ölçüyorsam, yani iki defada karış ölçümü yapıyorsam bu defter için belki de siz üç defa ya da dört defa ölçüm yapabilirsiniz. Çünkü sizin elleriniz benimkine göre daha küçük. Yani ne dedik çocuklar? Uzunluk ölçme birimi büyüdükçe ölçme sayısı azalıyor. Uzunluk ölçme birimi küçüldükçe ölçme sayısı artıyor. O yüzden babamın karış uzunluğu da neymiş? Benimkinin tam iki katı büyüklüğündeymiş. O zaman ben on karışta ölçüyorsam babamın daha az e, ölçmesi lazım. O da benimkinin iki katı dediğine göre yarısı kadar ölçüm yapması lazım. E, yani babam beş karış ölçer. Evet. Ya da şöyle yapabiliriz çocuklar. Bunu da başka bir renk kalemle yapayım. Veya diyeyim. Benim neydi? on bir santimetreydi karışımın uzunluğu. on karışla ölçüyorsam demek ki bu sıranın uzunluğu yüz on santimetre. E, babamın bir karış uzunluğu yirmi iki santimetreydi. yüz onu yirmi ikiye bölersem çocuklar ben yine beş kere iki on, beş kere iki on, bir elde on bir. Evet, yine ne bulurum? beş karış bulurum. Hangi yöntem sizin daha kolayınıza gittiyse o yöntemi kullanarak bu problemi ya da buna benzer problemleri çözebilirsiniz çocuklar. Ee, evet, sizlere uzunluk ölçme problemlerini anlatmaya çalıştım. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz, durdurup izleyebilirsiniz. E, defterlerinize not edebilirsiniz çocuklar. Böylece daha iyi anlarsınız. E, ama birkaç defa izlerseniz konu daha da pekişmiş olur. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.